Merhaba Emo. Bugün seninle boyama oyunu oynayacağız. İlk önce soldaki karakterimizi boyayalım. Hangi renge boyasak? Sarı mı? Evet, hadi sarıya boyayalım. Harika bir seçim Emo. Karakterimize sarı renk çok yakıştı. Sarı. Şimdi de sağdaki karakterimizi boyayalım. Hangi renk olsa? Turuncu mu? Hadi turuncuya boyayalım. Turuncu da çok yakıştı. Turuncu. Oo. Üzülme Emo. Yeni renklere boyamak için çok güzel bir fırsat bu bizim için. Hadi yeniden boyayalım. İlk önce soldaki karakterimizle başlayalım. Ne renge boyasak? Yeşil mi? Yeşil. Harika bir seçim. Bu renk karakterimize çok yakıştı. Yeşil. Hadi sağdaki karakterimizi boyayalım. Pembe. Pembe de karakterimize çok yakıştı. Pembe. Emo videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyor. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.